Arkadaşlar bugün Miraç'ı okuluna patenini götürüyorum. Bakalım mutlu olacak mı? Miraç'ın aslında geçen gün istemişti. Ben dedim yok oğlum götürmeyelim. Şimdi bundan haberi yok bugün için. Bakalım sevinecek mi? Hadi gidelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar patenimi aldık ve okuluma geldik.
Yan geç. Yan geç, yan geç. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün okuldayım. Çok güzel bir gün. Arkadaşlarım tek kişiyi görmek istiyorum. Peki nasıl? Oo, toplar almışım, orada toplar arkadaşlar.
Hadi bakalım şöyle bir kay bakalım anneciğim.
Yani arkadaşlarım tek kişini görmek istiyorum arkadaşlar.
Pateninle kay bakalım.
Düşersin oğlum oradan aşağı.
Öğle arasında Miraç'a patenini getirdik. Çok sevindi. Patenini yeni aldık. Paten sürmeyi yeni yeni öğrendi diyebilirim. Birkaç gündür sürüyor daha. Efendim Siraç. Arkadaşlar bir şey söyleyecek misin?
Bak bak. Bak. Kız var ya bak. Şey, saçı örgülü kız var ya. Çağatay'ın kızı. <laughs> Gel kız gel.
Ha, <laughs> çok tatlı.
Gel kızım buraya gel.